Kanalıma hoş geldiniz. Sessiz konuşacağım çünkü içeride uyuyanlar var. Bugün ne yapacağımı çok kişi biliyor ama ben yine özetleyeyim size. Bugün kütüphaneye gezimiz var. Yani Samsun'da Vefa'ya var. Onun için size bunu vloglayacağım. Ama Snapchat'ten çekeceğim. <laughs> Çünkü bizim çok kötü olduğu için böyle çekeceğim. Ben hazırlandım. Birazdan okula geçeceğiz. Okula geçince telefonu aynı açacağım. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Söyle sevgili o eski günleri, şamların ardında verdim bu şeyi.
Arkadaşlar biz şu an servisteyiz. <laughs> Biz şu an gideceğiz ama şu an okuldayız, daha gitmedik. Servisi kullanacak şoförü bekliyoruz şu an.
Beni sözümü olur, yedi döre sor beni, yetti canıma yeter ki anlat sevdalarda.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. <laughs> Aksiyete meydan okuyorum. Ortalıkta video çekiyorum. Şimdi bay bay. Şuraya bakın. Çok güzel. Ama burada bayağı kitap var. Ben artık buradan çıkmıyorum. Arkadaşlar şuraya bakın. Ay. Burası yetişkinler bölümü. Ve bayağı yer var. Biz.
Çok sessiz değil mi?
Burada kanka bu arada biri çıksa vallahi var ya. Aa!
Ne?
Aradığım kitap burada var lan.
Ne?
Ben buraya gelirim. Arkadaşlar oyun yerine gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi döndük, geri gidiyoruz, şu ortama bakın.
Arkadaşlar Elit'e girmeyi çok
Hadi Elit'e girelim. <laughs> Para getirdim.
Şu an
Aa, fazladan para getirdim ama giremiyoruz.
Hadi ya. Kanka şey yaparız ya.
Kanka para versene.
Bir yerde harcarız restoranda.
Yani gittiğimiz restoranda ekstra bir şey alabiliriz. Şimdi restorana gideceğiz, 45 liram var.
Evet. Benim 200 liram var lan, hayırdır.
Bize bir tatlı ısmarlarsın.
Hadi.
Yok canım, öyle bir şey yok.
Hadi hadi.
Ismarlarım belki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlara tatlı ısmarlayacağım, tamam bilsin.
<laughs>
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Okul gezisi vlog.
Evet, öyle yapacağım. Ama izlenir mi bilmiyorum.
Bence Şu an çekiyor musun?
Oo, burada çok güzel. Çekiyorum şu an.
Bana göster, beni göster. Arkadaşlar abone olmazsanız evinize girip sizi de çekip çekelim.
<laughs> Teşekkürler.
Abone olun ki şu masum garibini biraz mutlu edin.
Evet, teşekkürler.
Çek çek çek. Arkadaşlar çarşamba yolu olmayanlar için özel bir çekiş yapıyoruz şu an.
Evet.
Çarşambayı tanıtıyoruz Vefa.
Hocam bu tarif'e gidelim.
Görmeden şuradan ilk girelim. Kanka.
Arkadaşlar 40 yere gittik neredeyse.
Arkadaşlar şu an
Kütüphane. Tövbe estağfurullah.
hoca dedik hocam evde girelim mi ama hayır dedi.
Hoca evde gidelim diyoruz, hayır diyor. Hocam oyuna gidelim mi? Hayır. Hocam teyzemin çalıştığı kafeye gidelim mi? Hayır. Ah sırada biz. <laughs> Artık yani arkadaşlar badelerim habire kayboluyor. <laughs> Badelerle uğraşıyorum.
Arkada kalıyor, bekleyin. Annemin kargosu vardı burada.
Hadi gidelim.
Alabilir miyiz kargoyu hocam?
<laughs> Direkt görmesem çarpıyordu.
Hoca bize okula gidince bağıracak.
Bana ne? Ama
Miray senin montunu ben taşıyorum bak.
bana ne? Ulan ver. Arkadaşlar böyle biz gidiyoruz şu an, görüşmek gidiyoruz. Oradan çıktık, teyzemi göremedim, biraz üzgünüm. Ama en azından biraz. Hani o beni görmedi ama.
O anlar.
Şimdi burada sesler var. Görüşürüz. Birazdan yine açacağım.
Arkadaşlar bunlara tatlı ısmarlayacağım ben, tamam değil sonra.
Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Sağ ol. Bütün size bir yazı varmış.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her zaman
İyi, sonunda geldi. <laughs> Kanka. Rukiye. <laughs> Bodilere bak ya, bodilere. <laughs> Arkadaşlar Zümran bir yazı varmış.
Miray'a abone olup like atmayı unutmayın. Miray'ı her zaman destekliyoruz.
<laughs>
Okula böyle değil. Az içme be. Beni çek.
Kafası leziz. Yürüyorlar saraya saraya. Beni havada. Kufi kaf. Şu an mahalledeyiz yani. Birazdan Zehra gidecek. Zehra'nın kanalını açıklamaya koyacağım bu arada. Onu da abone olun. Koyacağım.
Oğuzhan'a bak.
Yanımızda Hatice var.
Metalik.
Bir de kardeşim var.
Oğuzhan metalik metalik o.
Oğlum şunların isimlerini söylemeyin.
Arkadaşlar şimdi biz eve gideceğiz. Ondan sonra vlogu kapatacağım. Çünkü burada kapatacak kadar bir gücüm kalmadı. <laughs> Bittim yani. Görüşmek üzere. Evet, tekrardan ben kapanış yapmayı unutmuştum. Kapanışı niye aklımdan çıkmış. Onu yapmak için geldim. Ondan sonra videoyu hazırlayıp atacağım. Şimdi öncelikle buraya çok emek verdim. Yani aksiyete meydan okuyup orada uzak uzakta video çektim. Yani Vefa da bağıra bağıra söylemek zorunda kalmış yani AVM'de. Şimdi şöyle kapanış yapalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. İyi ki varsınız.